Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler de iyiyiz, şükürler olsun. Arkadaşlarım bugün şahane bir örgü modeliyle karşınızdayım. Bakar mısınız güzelliğine? İnanılmaz kolay arkadaşlar. Görüldüğü gibi şahane bir örgü modeli. Bu modelden etol şal çalışabilirsiniz. Yazlık yelekler, hırkalar, hatta çok ince iplerle pareolarda çalışabilirsiniz. Benim çok beğendiğim bir örgü modeli. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Yeni başlayan arkadaşlarım da bu modeli rahatlıkla çalışabilir. Besmele çekerek başlayalım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Zincir sayımız arkadaşlarım beş ve beşin katları olarak çalışabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. Benim için bu kadar zincir yeterli arkadaşlar. Daha sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane zincir çekiyorum. Hemen onuncu zincirin üzerine bir tane sık iğne çalışıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir atlıyorum. beşinci zincirin üzerine bir sık iğne. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört tane atlıyorum. beşinci zincirin üzerine bir sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki, üç, dört, beşinci zincirin üzerine bir tane sık iğne. İlk sıramız bu şekilde arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört tane zincir atlıyorum. beşinci zincirin üzerine bir sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki, üç, dördüncü zincirin üzerine bir tane sık iğne çalıştım ve ilk sıramızın kurulumu bu şekilde arkadaşlar. Bakın şimdi yapacağımız işlem bu modelin arkadaşlar ilk sırası sizlere biraz karışık gibi gelebilir. Lakin ilk sıradan sonra modelimiz gerçekten çok kolay. Hemen bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim arkadaşlar. Bakın tığın üzerini sarıyorum. Buradaki ilk sık iğnemin üzerine bakın.
Bir, iki kere de çekiyorum. Üçüncüyü toplamadığım yarım trabzan. Hemen buradaki beş tane zincirimin boşluğuna batıyorum. Bakın yarım trabzan, tığımın üzerini sarmıyorum. Bu beş zincirimin boşluğuna ilmeğimi geçirdim. Bakın üçünü birlikte kapattım. Şimdi tığın üzerini sarıyorum. Buradaki sık iğnemin üzerine bir, iki, üç. Üçlü bir trabzan. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Aynı sık iğnemin üzerine bir, ikili yarım trabzan, üçüncüyü toplamıyorum. Buradaki zincir boşluğuma geçiyorum. Bakın üç ilmeğimi bir kere de topladım. Sadece bu ilk sırasına dikkat edin arkadaşlar. Daha sonra modelimiz kendiliğinden oluşacak. Tığın üzerini sarıyorum. Buradaki sık iğnemin üzerine bir tane üçlü trabzan. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Aynı sık iğnemin üzerine iki kere de çektim. Üçüncüyü toplamadığım yarım trabzan. Zincir boşluğuma geçiyorum. Burada bir tane sık iğne. Tekrar tığın üzerini sarıyorum. Buradaki sık iğnemin üzerine bir tane üçlü trabzan. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Aynı sık iğnemin üzerine bir tane yarım trabzan. Tekrar bakın buradaki zincir boşluğuma bir tane sık iğne. Şimdi tekrar tığın üzerini sarıyorum. Diğer sık iğnemin üzerine bir tane üçlü trabzan. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Tığın üzerini sarıyorum. Aynı sık iğnemin üzerine iki kere de çekiyorum. Üçüncüyü toplamadığım bir tane yarım trabzan. Sık iğnem, pardon, buradaki zincir boşluğuma ilmeğimi geçiriyorum. Üçünü bir topluyorum. Tığın üzerini sarıyorum. Tekrar üçlü trabzan, iki, üç, dört, beş zincir. Aynı sık iğnemin üzerine bir tane yarım trabzan. Buradaki zincir boşluğuma da ilmi tığımla ilmeğimi aldım ve üçünü bir kere de topladım. Bakın modelimizin ilk sırası oluştu arkadaşlarım. Şimdi İkinci sırada yapacağımız işlem bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyorum. Örgümü bana doğru çevirdim arkadaşlar. Tığın üzerini sarıyorum. Bakın buradaki sık iğnemin üzerine bir tane yarım trabzan, iki kere de çekiyorum. Üçüncüyü toplamıyorum. Zincir boşluğuma bir sık iğne. Tığın üzerini sarıyorum. Bakın burada şimdi iki tane ilmek oluştu arkadaşlar. Bakın burada bir tane, burada da bir tane, iki tane. Şimdi tığın üzerini sarıyorum. Bu ilk ilmeğimin üzerine bir tane üçlü trabzan. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Tekrar tığımı sardım. Bu ikinci ilmeğime geçiş yapıyorum. Burada da iki kere de çektim. Üçüncüyü toplamadığım yarım trabzan. Buradaki zincir boşluğuma bakın. Yarım trabzanımı yaptım. Tığımın üzerini sarmıyorum. Hiçbir işlem yapmadan bakın burada zincirimin boşluğuna geçiyorum. İpimi arkadan ön tarafa çekiyorum. Tığımın üzerinde üç ilmeğim. Üçünü bir kere de topluyorum. Şimdi tekrar buradaki iki tane ilmeğim görünüyor. İlk ilmeğimin üzerine bir tane üçlü trabzan. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Diğer ilmeğime geçiş yaptım. Burada iki kere de çektim. Üçüncüyü toplamadım arkadaşlar. Sizler de gördüğünüz gibi. Daha sonra bakın zincirime tığımı geçiriyorum. Arkadan ipimi ön tarafa çıkarıp burada bir ilmek oluştu. Toplam üç ilmeğimi bir kere de topluyorum. Şimdi tekrar burada iki tane ilmeğim görünüyor. İlk ilmeğime üçlü bir trabzan, iki, üç, dört, beş zincir. Tığın üzerini sarıyorum. İkinci ilmeğime ikili yarım trabzan, zincir boşluğuma geçiş yaptım ve üçünü bir topladım. Tığın üzerini sarıyorum. Bakın. Tekrar ilk ilmeğime üçlü trabzan, beş tane zincir, ikinci ilmeğime hemen tepe noktasına ikili yarım trabzan, buradaki zincir boşluğuma da geçiyorum ve burada bir ilmek daha çıkarmış oldum. üç ilmeğimi bir kere de toplayıp burada bir sık iğne çalışıyoruz aslında. Şimdi tekrar buradaki ilk ilmeğime üçlü trabzan, bir, iki, üç, dört, beş zincir, ikinci ilmeğime ikili yarım trabzan, buradaki zincir boşluğuma geçiş yaptım ve üçünü bir topladım. Bakın modelimizin İkinci sırası tamamlandı. Bu modelimiz arkadaşlar tek sıradan oluşuyor. Yani tek sırada ne yaptıysak diğer sırada da aynı işlemi yapıyoruz. İnanılmaz kolay bir model arkadaşlar. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir tığımı sardım. İlk sık iğneme bir tane ikili yarım trabzan, zincir boşluğuma bir ilmek çıkardım. Üçünü topladım. Bakın burada iki tane ilmeğim var. İlk ilmeğime bir tane üçlü trabzan, bir, iki, üç, dört, beş zincir, tığımın üzerini sarıyorum. İkinci ilmeğime bu şekilde ikili yarım trabzan, zincir boşluğuma geçiyorum. Bir ilmek çıkarıyorum. Üçünü bir toplayıp burada bir tane sık iğne oluşturuyoruz. Bakın bu şekilde. Şimdi ilk ilmeğime üçlü trabzan, bir, iki, üç, dört, beş zincir, ikinci ilmeğime ikili yarım trabzan, üçüncüyü toplamıyorum. Zincir boşluğuna bir ilmek çıkarıyorum. Üçünü bir topluyorum. Tığın üzerini sardım. İlk ilmeğime üçlü trabzan, bir, iki, üç, dört, beş tane zincir, diğer ilmeğimin tepe noktasına ikili yarım trabzan, burada zincir boşluğuma geçiyorum ve üçünü bir topladım. Şimdi zinciri çekmeyecektik. Buradaki ilk ilmeğime bir tane üçlü trabzan, bir, iki, üç, dört, beş zincir, ikinci ilmeğime ikili yarım trabzan, üçüncüyü toplamıyorum. Buradaki zincir boşluğuma hemen ilmeğimi çıkarıp üçünü bir topladım. Tığın üzerini sarıyorum. Tekrar ilk ilmeğime üçlü trabzan, bir, iki, üç, dört, beş zincir, ikinci ilmeğime ikili yarım trabzan, üçüncüyü toplamıyoruz. Bakın buradaki en son zincirime geçiyorum ve üç ilmeğimin hepsini bir kere de topladım. Bakın arkadaşlarım, modelimiz gerçekten çok şık, şahane bir örgü modeli. İnanılmaz kolay bir model. Bakın şimdi tekrar aynı işlemi yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyorum. Şimdi tekrar bakın ilk sık iğneme bir tane ikili yarım trabzan, zincir boşluğuma bir ilmek daha çıkarıyorum. Üçünü topluyorum.
İlk ilmeğime bir, iki, üç, üçlü trabzan, iki, üç, dört, beş zincir, ikinci ilmeğime ikili yarım trabzan, zincir boşluğuma bir ilmek çıkardım ve hepsini bir kere de topladım. Bakın sizler de gördünüz arkadaşlarım, inanılmaz kolay bir model. Kolay olmasına rağmen gerçekten görüntü itibariyle çok şık, benim beğendiğim güzel bir model oldu. Bu yüzden sizlerle paylaşmak istedim. iki, üç, dört, beş inşallah sizler de beğenerek yaparsınız arkadaşlar. Bu modelden dilediğiniz her alanda yazlık örgüler çalışabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir, tığın üzerini sarıyorum. İkinci ilmeğimin üzerine ikili yarım trabzan, zincir boşluğumdan da bir ilmek çıkardım ve üçünü bir topladım. Tığın üzerini sarıyorum. Bir tane üçlü trabzan, üç, dört, beş zincir, ikinci ilmeğimin tepe noktasına <coughs> çok pardon, ikinci ilmeğimin de tepe noktasına ikili yarım trabzan, üçüncüyü toplamıyorum. Zincir boşluğuna bu şekilde geçiş yapıyorum ve üç ilmeğimi bir kere de topluyorum. Bakın arkadaşlar, modelimiz her sırada aynı işlemi yapıyoruz. Gerçekten çok şık, şahane bir örgü modeli. Şu, şu şekilde yakından benim çok beğendiğim güzel bir örgü modeli. Bitmiş hali de bu şekilde arkadaşlar. Dilediğiniz her alanda yazlık örgülerde rahatlıkla çalışabileceğiniz şık bir örgü modeli. İnşallah sizlerin de beğendiği güzel bir video olmuştur. Sizler için faydalı bir video olmuştur. Evet arkadaşlarım. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Beğenilerinizi, yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum inşallah. Yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun. Esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın arkadaşlar. Lütfen beni izlemeye devam edin. Takipte kalın, hoşça kalın, sevgiyle kalın.